İlk yardım denince akla ilk önce suni teneffüs ve kalp masajı gelir. Suni teneffüs yapmak için ilk önce hastanın, yerde yatan bir hastanın nefes alıp almadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için bak, dinle, hisset yöntemiyle hastanın nefes almadığından emin olmalıyız. Eğer hasta nefes almıyorsa ilk önce e, yaşamsal kurallara göre, A B C kuralına göre ilk önce hava yolunu açmamız gerekecektir. Hava yolunu ağzında, hastanın ağzında herhangi bir yabancı cisim var mı yok mu diye baş işaret parmağımızla ağzını temizlemeliyiz. İşaret parmağıyla ağzını temizledikten sonra, hava yolunu açtıktan sonra e, hastaya pozisyon vermeliyiz. Hasta yatar pozisyonda e, ensesinin altına herhangi bir e, destek vererekten e, çene yukarıda, baş aşağıda olacak şekilde e, sol elimizle burnu, kapa- burnu kapatıyoruz. Sağ elimizle çeneyi yukarı kaldırarak açıyoruz. Varsa tül benzeri bir e, örtüyle hastanın ağzını örterek burnu da, burnunu da kapatarak derince hastanın göğsü şiş, şiştiğini, göğsünün şiştiğini görerek hastaya iki defa suni teneffüs yapmalıyız. Hastaya soluk vermeliyiz. E, bu işlem iki tane suni teneffüsün ardından otuz defa kalp masajıyla devam edecektir.